Evet, herkese merhaba. Astroneer'da Mert ile yaptığımız baseyi göstereceğim size ve size link paylaşacağım. Böylece siz de bu basede oynayabileceksiniz. Oyununuzu atabileceksiniz. Basemiz şöyle. Böyle burada yazıcılarımız var. Küçük, orta, büyük şeklinde. Burada panomuz var. Bu panoda atıyorum ben organik bileşik reçine falan lazım. Bunun altındaki düğmeye basıyorum bakın. Tam altındakine. Organik panoya geliyor her istediğim. Böyle geri gönderiyorum. Tekrar bastığım zaman. Bileşiği altındakine basıyorum. Bileşik geliyor. Tekrar bastığımda ise geri gidiyor. Şurada bakın çalışma ışığı var. Buna bastığım zaman basedeki ışıklar açılıyor. Tepesindeki falan. Aydınlatmaları düğme yaptık burada. İki tane iniş pistimiz var. Tren raylarımız var. Burada gül bahçemiz var. Burada işte çekirdeğe doğru inen bir trenimiz var. Galastropod istasyonu burada. Bunu bütün hayvanlar burada. Bu arada bütün görevleri yaptık. %100 bir save olacak yani bu. Yani bütün görevler bitmiş bir şekilde. Onu da göstereyim. Burada çer çöpler var işte. Burada RTG'ler var. Rüzgar türbinleri, güneş türbinleri falan. Elektrikle ilgili şeyler yani kısacası. Burada araştırma odaları var ama şu an boş. Önemli olan o değil. Bakın şu an her saniye biz byte kazanıyoruz burada. Havadan byte kazanıyoruz. Nasıl? Şöyle. Nitrojen ve hidrojeni bakın havadan çıkarıyor bu. Direkt atıyor ve dönüyor. Yani hiçbir şey koymuyorum. Ne topraktır ne bir şeydir. Havadan byte kazanıyoruz. Bedava byte kasma taktiği gösteriyorum. Burada böyle bir sistemimiz var. Burada exochip sistemimiz var. Ben buradan işte bunun içinde bakın astronium var. Böyle dağıttığım zaman böyle gönderiyorum. O bana işte exochip getiriyor ki böylece şuradaki exochiplerimi tamamlayabiliyorum gibi. Burada işte panonun arkası var. Burada tüpler buraya doluyor aslında. Burada eksik boşalan tüp olduğumuz zaman da burada çalışma yapıyoruz. Fırında eritmek için burayı kullanıyoruz. Kimya için burayı kullanıyoruz. Ve toprak için de burayı kullanıyoruz. Kısacası şey bu. Kaynak tenekelerimiz burada. Gaz tenekelerimiz de burada. Öteki gezegenlerden alıp getirdiğimiz yer burada. Bir de burada otomasyon sistemimiz var. Ben şimdi diyelim ki Hatta göstereyim. Bunu alıyorum. Kazı aletini. Bir tanecik tüp var üstünde ama önemli değil. Bir tanesini doldurayım. Göstermek için. Şöyle bir keselim. Tamam, bu kadarcık toprak yeter. Bunu dolduruyorum, atıyorum. Full, full teneke olduğunu düşünün. Şimdi boşaltmadım da. Bu da zaten gerçi boş da hepsi. Doldurduğumu düşündüm buradakilerin. Alıyorum, böyle diziyorum buraya. Bakın mesela şuraya dizdim diyelim burayı. Buradaki sistem çalışmaya başlıyor. Önce bu tenekeler toprakla doluyor. Kollar bu tenekeleri alıp toprak santrifüjlerine koyuyorlar. Şuradakileri doldursaydım da buradakiler de çalışacaktı bu arada. Yani şuradakiler de. Şöyle bir izleyelim. Kamerayı kapatayım, şöyle bir göstereyim. Otomasyon sistemimizi. Buradan toprak santrifüjünden reçine çıkarıyor santrifüjler. Ve toprak olduğu sürece bu sürekli devam edecek. Yani şu an toprak üçü de dolu bekliyor şu an çıkartmasını. Bakın çıktı bunlar. Bu kollar bu reçineleri alıp buraya koyuyorlar. Ki aynı sistem bu sırada da var. Şurada toprak olduğunu düşünürseniz. Ve bu kolları alıp yazıcıya koyuyorlar bunu ve bunlar da teneke bastırıyor, yazdırıyor sürekli. Bu tenekeleri de bu kollar alıp öğütücünün içine atıyorlar. Öğütücüden çıkan hurdalar ise bunun içine doluyor. Şu an 57 tane var mesela gibi. Bu dolduğu zaman buraya atıyorum ve burada takas platformundan oyundaki istediğim madenleri çağırabiliyorum gibi. Böyle bir sistem yaptık. Hurda sistemi. Otomatik hurda toplayabiliyoruz bu şekilde. Daha sonra istersem şuradan hurdayı alırıp buraya veriyorum. Burada sürekli amonyum yazdırıyor burası. Amonyumları alıp hidrozine çeviriyor. Hidrozinler şu kollar aracılığıyla alınıp buradaki depoya doluyorlar. Böylece buradaki hidrozin depomuzu görmüş oluyorsunuz böylece. Şuradaki sistem de şu. Ben buna bastığım zaman Bu 4'e kadar sayacak. Şöyle bakın 4 tekrar sayısı var. 4'e kadar saydığı zaman şu düğme aktif olacak ve bu takas platformunu havaya gönderip amonyum getirecekler. Şu an onu göstereyim. Var mı bunun içinde şey? Şuradan ben de takviye yapayım ki görmeniz için. Şöyle ses çıkması normal. Çünkü içi boş. Gönderelim sonuna kadar. Sistemin çalıştığını görelim. Tamam. Onda biraz oldu. Şimdi bu saymaya başladı. Şu an bakın ikincisi de yeşil oldu. Buradaki mantık şu. Şu depo dolu veya boş ya. Bu boşaldığı zaman veya dolduğu zaman 1 sayıyor. 1 sayıyoruz. Yani 4'e kadar saydığı zaman bakın şu an üçüncüyü saydı. Şu an dördüncü, sonuncuyu sayıyor. Bekleyelim. Bu depo dolduğu zaman bu düğmeye basacak kendi. Bakın ben mouse'la bir şey yapmayacağım. Şöyle uzaklaşayım hatta. O kendiliğinden onu gönderecek yani. Bu otomasyon kendisi çalışıyor. Böylece bizim hidrozin depomuz dolmuş oluyor böylece. Görelim sistemi. Bakın kendi gönderdi. Ben basmadım. Bunu da durdurayım mesela. Eğer diyelim ki yeteri kadar olduğunu düşünüyorsanız durdurabilirsiniz. Durdurmak için tekrar bunu kapatıyorsunuz. Şöyle bakın duruyor. Başlatmak için de tekrar çıkışı etkinleştire basıyorum gibi. Böyle bir sistem yaptım buraya. Şimdi gelmesini bekliyorum. Biraz daha bekleyeceğim. Geldi. Amonyumlar geldi. Amonyumları kimya laboratuvarı otomatik alıyor. Ve ben şuna basmayı unuttum. Buradan otomatik yazdıracak sürekli. Ve bunu şunun 4 saydığında yapacak sürekli. Böylece sürekli sirkülasyon olacak burada. Sürekli bir çalışma olacak. Bakın kol aldı. Buraya dolduruyor gibi. O sürekli çalışacak. Böyle bir sistem var burada. Bunu gösterdim. Ondan sonra burada başka bir otomasyon sistemimiz var. Balkabağı etkinliği geldi biliyorsunuz oyuna. Şuraya biz balkabaklarını ekiyoruz, tohumları. Bakın burada. Şu düğme tekrarlayıcı var burada. Yakınlık tekrarlayıcı var. Bu sürekli bakın sinyal gönderiyor burada. Bakın buraya gecikme tekrarla yapmışım.
25 saniyede bir mi? Saniye, milisaniye mi bilmiyorum. Şöyle bir dönüyor, sonra basıyor, dönüyor, sonra basıyor sürekli bir. Sürekli bir döngüye aldım onu ve sürekli bu yeşillere basıyor. Bu yeşiller yandıkça da bu kabaklar patlayıp içinden tohum olarak düşüyorlar. Örnek olarak tekrar hem dikiliyor hem tohumu alıyor bu kollar. Bu kolların örneğinde görüldüğü üzere bunlar da bu örnekleri alıp buradaki şeylerin içine atıyorlar. Bal kabağı şeylerin içine. Burada kabak yakıt olarak çıkıyor ve bu kollar alıp ETZ İstek platformuna gönderiyor ki biz de etkinliği tamamlayabiliyoruz bu şekilde böyle. Bakın kendiliğinden doluyor bu mesela. Böylece ben hiçbir şey yapmadan otomatik, ben sadece buraya şey getireceğim. Tohumları atıyorum oraya, onlar kendiliğinden gönderiyor. Tabii bu şu depoların, üstteki depoların dolduğuna dikkat etmemiz gerekiyor. Böylece kolayca etkinliği tamamlayabileceksiniz. Daha önce ben bu etkinliği yapmıştım. O yüzden şu an yapmıyorum. Tamamlamıyorum. Niye tamamlamıyorsunuz diye soracak olanlar olur. Etkinliği yapınca da şöyle bir sığınak almıştım. Daha önce eskilerden. Ha, şimdi veriyorum bilmiyorum ama burada böyle kabak sığınağı evimiz var. Kazı aletimizi gösterdik. Şöyle rüzgar güllerimiz var burada. Kaykayımız var, uçağımız var. Bütün görevleri yaptık falan filan. Böyle bir basamız var. Bu basayı şimdi... Evet, bu video böyleydi. Ben izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka oyunlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.